Merhaba sevgili dua dostları. Bugün Celcelutiye duasının ikinci bölümüyle sizlerin karşısındayız. Bu videomuzu dinlemeden önce Celcelutiye duasının ilk bölümünü kanalımızdan dinleyerek bu bölümden devam ediniz. Daha fazla dua dostumuza ulaşabilmemiz için kanalımıza abone olarak ve dualarımızı sevdiklerinizle paylaşarak dua halkamızı daha fazla genişletebiliriz. Rabbim hepimizin ettiği duaları ve desteğinizi kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey Rab, ey Rahman, sen hak mabutsun. Ey kuvvetli yardımcım, şiddetli fırtınalar peş peşe kopmaktadır. Korunmak ve düşmana şiddetli hücum gerçekleştirmek ancak senin yardımınladır. Senin yüce kapına sığınanın karanlığı dağılır. Taha, Yasin, Neml ve Kasas'la bize yönelip gelen bir saadete ermek için bizim yardımcımız ol. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, Meryem ile bizi dört bir yandan kuşatan kem gözlere karşı korunuruz ve bu bize yeter. Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf, tüm kötülüklerden bizi koruyan sığınağımız olsun. Kaf, Nun ve Ha, Mim ile bu himayeyi gerçekleştir. Ve bir de Duhan suresiyle ki onda muhkem kılınmış bir sır vardır. Elif Lam ile Nisa, Maide, En'am ve nurlu kılınmış Nur sureleri hürmetine Elif Lam Ra sırrı ve isminin nuruyla işlediğim her günahtan vazgeçerek yükseldim. Elif Lam Mim Ra ile yüce olan ruhaniler ve melekler meclisine yükseldim. Kur'an-ı Hakim'de Ha Mimlerin sırrı hürmetine beni her türlü nurun kaynağı olan Nur isminin fazlına ve tecellisine mahzar eyle. Amme, Abese, Naziyat, Tarık ve Semaizatil Buruci ve Zilzal sureleri hürmetine Tebareke, Nun, Seyele Sailun, Tehmiz, İze Şemsu Kuvvirat sureleri hakkı için Zariyat, Necim ve Kamer sureleri hürmetine işlerim bana kolaylaşsın. Hizb hizb, ayet ayet, okuyucuların okudukları ve inmiş olanlar adedince Kur'an sureleri hakkı için. Ey Mevlam! Kendisine kitap indirdiğin her peygambere ihsanda bulunan fazlını diliyorum. Ey Hay ve Kayyum olan Allah'ım, senin her şeye gücü yeten ve kudretiyle bütün varlık alemini kuşatan Kadir ve Cebbar isimlerinin üzerine kasem ve yemin ederek sana yalvarıyorum. Ey Allamül Huyub olan Allah'ım! Fetih kapılarını ve gayb alemlerinin sırlarını açan Fettah isminin nuruyla ve senin inayetinle fetihler nasip olur.
Ya Seyyidim, varlık ve birliğini güçlü delillerle ispat eden Ayetül Kübra'daki hakikatlerin nuruyla beni her türlü felaket ve tehlikelerden emin kıl. Ey ilahımız! Fettah ve Rezzak isimlerinin hürmetine ve Esma-i Hüsna diye tarif edilen bütün güzel isimlerinin hakkı için beni dağınıklık ve perişaniyetten kurtar. O harfler Merih yıldızı gibi yüksek ve alidir. Asa-yı Musa ismiyle karanlıklar dağılır. Bunların sırrıyla sana vesile ediyorum. Bu insanların onunla hidayete erdiği mütevazi birinin tevessülü gibi olsun. Ey merhametli Rabbim! Bunlar öyle harflerdir ki manaları sebebiyle çağlar boyu üstünlük kendilerine bahşedilmiş ve yüceltilmişlerdir. Ey Allah'ım! Gerçekten bütün ayetler ve ihtiva ettikleriyle sana tevessülde bulunarak yalvardım. İşte o nur harflerinin havasını bende topla, her türlü hayrın sayelerinde tamamlandığı manalarını gerçekleştir. Bana itaat eden yardımcı bir hizmetçi gönder. Onunla sıkıntım ortadan kalksın. Ümmül Kitap ve onu takip edenler, hürmetine bu konuda bana itaat edecek bir hizmetçi musahhar kıl. Ey Mevlam! Kendisiyle çağrıldığında bütün işlerin kolaylaştığı isminle sana yalvarıyorum. İlahi, peygamberlerin sana yaklaşmak için vesile ettikleri şeyler hürmetine zayıflığıma merhamet et. Günahlarımı ve kaymalarımı bağışla. Ey yaratıcım ve seyyidim, ihtiyacımı yerine getir. İşlerim sana havaledir. Ya Rabbi, Ahmet'i ve burada cemedilen güzel isimlerini şefaatçi kılarak senden niyaz ediyorum. Ya İlahi, yersiz bir bakışa kadar tüm hatalarımdan tevbe etmeyi, şu miskin kuluna lütfeyle ve hatasından geç. Beni hayır, ihlas ve takvaya muvaffak kıl ve yüce toplulukla birlikte beni Firdevs cennetine yerleştir. Hayatımda da, ölüp kabrin karanlığına vardığımda da bana merhametli ol ve böylece o karanlık nura açılsın. Ya İlahi, ne olur mahşerde amel sahifemi lütfunla ak eyle. Eğer hafif gelecek olursa sevap terazimi ağırlaştır. Beni keskin sırat köprüsünden koşarak geçir ve o büyük cehennem ateşinden ve içindekilerden koru. İşlediğim her günahtan dolayı beni affet. Çok da olsa büyük günahlarımı bağışla.
Ey Kadri yüce ismi taşıyan! Bütün tehlikeli işlerden kurtuldun ve selamete erdin. Öldür, korkma, harbet, çekinme. Vahşi ve yırtıcı hayvanlarla dolu her yere gir. Saldır, kaçma. Dilediğin düşmanla mücadele et. Dört bir yanını kuşatmış olsa da hiçbir melikin gücünden korkma. Ne bir yılandan korkarsın, ne de bir akrep görürsün, ne de bir aslan gürleyerek sana gelir, ne bir kılıçtan, ne bir hançerin yaralamasından, ne bir mızraktan ve ne ortalığı almış şerden korkma. Bunu okuyanın mükafatı Ahmet'in şefaatidir. Saf saf dizilmiş hurilerle cennete toplanır. Bil ki Mustafa en üstün peygamberdir. Allah'ın yeryüzüne yayılmış kullarının en faziletlisidir. Yüce şanından dolayı her dileğinin başında onu an. Onu şefaatçi et ki zulüm ve tecavüzden kurtulasın. Ya İlahi! Her gün, her an ve bir rüzgar kıpırdadıkça o seçkin Mustafa'ya salat eyle. O seçilmişe ve bütün aline yeryüzünün bitkileri ve kıyamete kadar esen rüzgar adedince salat eyle. Parıldayan şimşeklerle birlikte bulutlardan dökülen yağmurlar adedince ve yeri göğü dolduracak kadar salat eyle. Bizzat Allah'ın ve meleklerinin ona salat ve selam getirmesi sana yeter. Yıllar ve günler sürdükçe ve güneş ışık saçmaya devam ettikçe sürekli olarak ona selam et. Ali Haşim'den o paklara, hacılar Kabe'yi ziyaret edip onu selamlamaları adedince selam eyle. Ya İlahi! Ebu Bekir ve Ömer'den, Osman ve Haydar'dan da razı ol. Aynı şekilde cemi cümle al ve ashabından, evliya ve salihlerden ve bunlara tabi herkesten razı ol. Bu Hazreti Muhammed'in amcasının oğlu Ali'nin sözleridir. Onda mahlukat için ilimlerin özü ve sırrı toplanmıştır.